Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle cezalı kutu açılımı dört ama üçüncü video olacak.
Abi ben de geldim.
Tamam orada. Çünkü üçüncü videoda otuz sekiz yazdı büyük kutuda.
Verdim.
Karakter gerekiyordu. Gelmedi. Sinirlendim. Ee, bu videoda cezamızı çekeceğiz.
Nasıl lan?
Ama troll de yapacağız Aybüke'ye.
Oynayayım ben.
Cezalarını çekeceğim ve kutu açacağım. Cezayla. Gel. Küçük kutu kupa yolundan başlayalım. Boş. Alıyorum. sekiz bit var burada. Ee, Aybüke olsa kime ver derdi? Ver. Bibi'ye ver. Bibi ile oynuyor bu ara.
Bir oynuyoruz bebeği.
sekiz. Evet. Şimdi beş kutu aç. Dur. İkinci kutum bu benim. üç
Beş.
dört Dur.
Beş.
beş. Değil mi lan? Dur. bir altı açtım ben. Yo beş açtım tamam. beş daha açacağım şimdi. bir. Tamam beş on kalacak zaten sana.
Beş.
Sana zaten on kalacak Mete. Biz neyin kafasını yaşıyoruz? Al bakalım, ben çıkaramadım şu ana kadar. Sadece bunları şu an. Bunu en son açacağız. Ya da sen kendi hakkını açabilirsin.
Bir tane bunda.
İstiyorsan. Aç, biri benim ama.
Aha.
Yavaş bekle. Hop bas. yetmiş yedi. Bas. Geç geç hızlı hızlı. Aa taş ver. Oo taş. Şimdi bunları aç. Aç. Açayım mı yoksa senin için? Aç.
Altı, altı. Çok yakında altı olsun.
Az ver. Az açma. Az açma. Az açma. Bir şey merak ettim.
Altı olsun, altı.
Tamam altı oldu tamam.
Altı.
altı olmadı ama neyse. Evet ben kendi büyük kutumu da açmak istiyorum.
Altı, altı, altı.
Oo elli yedi. Abi Süper Ender yok daha, ne yapıyorsunuz ya? Supercell. Biz bugün bayağı az taş yiyeceğiz herhalde. otuz taşla. Aç bakalım küçüklerin hepsini.
Ben bekle kalacağım.
Sonra en sonuna onu. Çıkarsa şu an çıksın. Abi çıkmasını istiyorum ilk defa. Troll yapacağım ya. Açayım ben senin için.
Evet.
Tamam. Duyman bek bek sen al.
Bana çıksın.
Tamam sekiz bitti sen al. Ee, hızlıca açalım. Aybüke vallahi hesabında bir şey var ha. Yalanımız olmasın. Abi hala olmuyor. Abi. Ne oldu lan? Hiçbir şey çıkmadı.
Neden olması lazım?
Ee, oğlum daha cekisi yok. Niye çıkmadı lan? Oran kaç oldu? Oran da artmadı.
Al lan al, sekiz bit al. Al.
Benim. Benim oynayacağım ama bunu.
Tamam al. Hayır, tamam birazdan oyna. Evet arkadaşlar, ilk cezamız. Hemen alalım taşımızı. Şöyle şuraya koyalım. sekiz bitin resmini. Ee, gelelim. Videoyu durduralım. Arkadaşlar ben alıyorum cezayı. otuz elmas. on üç lira. Satın alacağım. Sonra bunu video dışı mı yaparım bilmiyorum. Büyük kutuyu alacağım. Sizin önünüzde alırım ya. Büyük kutuyu açacağım. O altının alanında marketten bir şey alacağım. Şok olsun. Arkadaşlar e, şu an duruyorum. Çünkü alıp geliyorum.
Şuraya basma papatma yerine.
Arkadaşlar kayıt durmuş. Açtım. Gördüğünüz gibi. Aldım da marketi bölgeyi sömürdüm. Yükseltme yaptım abi, bu altıydı. Bunu yükseltemedim. Bayağı bir troll yaptım. Olan yine bana oldu otuz taş. Dur. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kutu biriktirin. <laughs> on üç liram daha gitti. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
Papa.
Bitch, I'm the go feel like I walk on water. I'm talking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I do what I want, I like a toddler. Call up the garbage, I need me a